Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. Artık 15 güne girdik ve bu son 15 günde neleri daha iyi yaparsak 3-5 net daha arttırırız. Yerimizi nasıl koruruz ve LGS yolculuğunda ipi nasıl gösteririz bunları anlatacağım. Haydi bakalım video izliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle yüzlük yüzlük kuyruğuna kadar geldik. Artık son 15 güne girdik ve son 15 günde tabii ki yapmamız gereken şeyler var. Birçok arkadaşımız son kararlarını artık burada veriyor. Yapamayacağım, oldu, bitti veya başaracağım diye cümleler aslında en güzel buralarda kuruluyor. Ve işte bizler de sizlere son 15 günde tabii ki bazı şeyler söyleyeceğiz. Onlardan ilki son 15 günde artık yeni konu öğrenmeye çalışmamanız. Zaten konu eksiğiniz varsa ve şu ana kadar konu eksiği olarak geldiyseniz bu sizin için arkadaşlar şu anda tehlike çanlarının çaldığı anlamına gelmekte. Varsa bununla ilgili olarak öğretmenlerinizden, etüt merkezlerinizdeki öğretmenlerinden veya özel ders alma imkanınız varsa hızlıca bunları halledin ki bir an önce böyle bir cümleyi kurmamış olalım. Hem de bunu birkaç gün içerisinde halletmiş olmamızda fayda var artık. Bu demek değildir ki son kez konu tekrarları yapalım. Bu ayrı bir madde. Bir sonraki maddemiz aslında bu. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. Bu ana kadar zaten bir konu eksiğimiz olmamalıydı ve sizler aslında bunu zaten bizleri takip ederek veya platformdaki diğer öğretmenlerinizi takip ederek, gerek okuldaki gerek etüt merkezlerinizdeki öğretmenlerinizden konuları birçok defa dinleyerek bu işi halletmiş oldunuz. Arkadaşlar ikinci maddede ise son olarak bir konu tekrarları yapmanızı istiyoruz sizden. Mayıs ayı bitmeden bunu lütfen yapın ve tabii ki bizler de sizlerle birlikte bunu halledebilmek için yoğun bir mesai harcadık. Biliyorsunuz LGS'ye hazırlandığım bir seri vardı. 6 öğretmenimiz beni LGS'ye hazırladılar ve tek tek tüm konuları bana anlattılar. Kanalımızda oynatma listeleri var. Bunların da hepsine tek tek erişebilirsiniz. Konuları sizlere özet özet aktarmaya çalıştık. Bildiğiniz konular da dahil olmak üzere Mayıs ayı içerisinde mutlaka bu videoları da bir kere izliyorsunuz. Hatta her izlediğiniz videonun altında bu tekrarı yaptığınızda söyleyebilirseniz bizler de yorumlarınızı okuyarak sizlerin bu çalışmaları yapmış olduğunu görebiliriz. Bununla ilgili olarak da size ufak bir hatırlatmam var. Bazı arkadaşlar önce Türkçeyi bitirip sonra matematiği bitirip sonra feni bitirip o şekilde ilerlemeye çalışıyorlar. Bunu aslında sizlerden istemiyoruz arkadaşlar. Günde kaç tane dersten video anlatımı yapacaksanız ikişer video şeklinde ilerleyebilirsiniz. Üçer video şeklinde ilerleyebilirsiniz. Ama unutmayın Mayıs ayı içerisinde bunun kesinlikle bitmesi lazım. Son tekrar Mayıs ayı içerisinde yapılmalı. Sevgili arkadaşlar bir sonraki maddemiz deneme çözümleri. Artık konu anlatımları bitirmiş, konu tekrarları yapılmış ve sizler artık deneme çözüyor olmalısınız. Günde 2 deneme, günde 3 deneme çözen arkadaşlar var. Bunu tavsiye etmiyorum. Öncelikle net bir şekilde söyleyeyim. Bunun size bir faydası olmaz arkadaşlar. Günde bir deneme yapıp bunun analizini iyi bir şekilde yapıp kalan zamanı bu analizden yapacağımız soru çözümleriyle bir şekilde ilerlememiz lazım. Dolayısıyla günde birden fazla deneme çözmenin sizin için bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Diğer yandan bu çalışmayı yapıp başarılı olan arkadaşlar vardır. Saygı duyarım ama ben sınav yolculuğunda olan arkadaşlara günde birden fazla deneme çözümünün kesinlikle uygun olmayacağını düşünüyorum. Bunun yanında her gün deneme çözmek isteyen arkadaşlar var. Bazı eğitimciler de bunun doğru olduğunu savunuyorlar. Saygı duyuyorum ama benim tarzımda, benim ilerleyiş stilimde her gün deneme çözümü yapmak da yok. Bu yüzden sizlerden istediğimiz 2 günde bir deneme yapmanız. Sizler bugün bir deneme yapıp bir sonraki denemeyi bir sonraki gün değil ondan sonraki gün yapacaksınız.
Bu ara günlerde de son çalışma fasikülleri ve örnek soruları da tabii ki yaparsanız ve deneme analizlerinden yola çıkarak örneğin 80 tane soruyu doğru 10 tanesini yanlış yaptınız. Bunlar hangi derslerde, hangi ünitelerdeyse ve buradaki yanlışlarımızı da alıp soru bankalarından bunlarla ilgili birer ikişer soru çözümü yapıp bir sonraki denemeye hazırlanıyoruz. Dolayısıyla bizler bir sonraki denemeye kadar bir vakit oluşturmalı ve o vakitte de o denemenin eksikleriyle ilgili çalışmalar yapmamız lazım. Adam gidiyor her gün deneme yapıyor. Deneme yaparsan bir sonraki güne kadar geçeceğimiz vakte kadar senin çalışmaya vaktin olmaz. Olmadığı gibi de sağlıklı bir verim alamazsın. Kendini geliştirmiş olamazsın. Her gün deneme çözerek ve bunların analizlerini yapmayarak başarıya koşacak olan arkadaşlar var. Koşamazsınız. Net söyleyeyim. Bir sonraki maddemizde arkadaşlar biraz evvel değindiğim şeyler vardı. Yine Mayıs ayı içerisinde örnek soruların hepsini şöyle güzelce bir çözmemizde fayda var. Çözen arkadaşlar vardır. Hepsini değil ama bir kısmını tekrardan çözmenizi size öneririm. MEB'in LGS'ye en yakın diyebileceğimiz soru tarzları bunlardır. Mayıs ayı içerisinde bunların görülmesi bizim için kıymetlidir. Yine vakti kalan arkadaşlar 2 günde bir deneme dedik ya. Bu ara günlerde veya denemenin olduğu günlerin akşamlarına doğru ekstra çalışmalar yapmak isterlerse Milli Eğitim Bakanlığı'nın ölçme değerlendirme merkezlerinin çalışma fasikülleri var. Yine bu örnek soruları ve çalışma fasiküllerinin olduğu linkleri de aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Özellikle bunları da Mayıs ayı içerisinde elinizden geldiği kadar yapabilmenizi istiyoruz. Ve sevgili arkadaşlar herkesin küçümsediği ya ondan da ne olacak dediği bir şey var. Beslenmeniz, uyku düzeniniz ve su tüketiminiz. Bunun da sağlıklı temellere oturtulması LGS'de kendinizi iyi hissetmeniz açısından önemli. Ya ben bu soruyu biliyorum, bu konuyu da biliyordum, niye şimdi yanlış yaptım deyip sinirlenmenizin sebebini bunlarda arayın. Dolayısıyla artık 10.30-11 dediğimiz zaman uyuyacağız. Sabah 8 dediğimiz zaman en geç uyanmış olmamız lazım. Günde tüketmemiz gereken su miktarını tüketmeli. Artık abur cubur gibi şeylerden uzak durmalıyız. Bir sonraki maddemiz tabii ki teknoloji diyetinin artık başlaması lazım. Günde saatlerce bilgisayar başında vakit geçirmek, telefonda, Instagram'da, sosyal medyada, YouTube'da saatlerce öne alınamaz bir şekilde video izlemeleri vesaire, bunları da artık rafa kaldırmamız lazım. Evet, tamamen ortadan kaldırmak isteyenler vardır, yapabilirler. Günde bunu minimize ederek de yapabilirsiniz. Bu dengeyi iyi kurun. Kendinizi bu noktada denetleyebiliyor olun ve arkadaşlar tabii ki bu çok önemli. Ve tabii ki son maddemiz, son zamanlarda DM'den ve bu videoların altına da yaptığınız yorumlardan çok sık bir şekilde görüyoruz ki umutsuzluğa kapılan arkadaşlar artık sınavın sonucunu kabullenmiş durumda. Hiç problem değil. Bu arkadaşlar zaten şu anda söylediklerini gerçekten kendilerine yaptılar ve bu kehanet kendini gerçekleştirecek. Ve sizler her ne olursa olsun kalan zaman içerisinde şu cümleyi kurmaya özen gösterin. Evet, ben bu ana kadar elimden geleni öyle ya da böyle yaptım ve önümde çok güzel bir zaman dilimi var. Ben bu zaman diliminde elimden geleni yapacağım. Arkadaşlar iki grup insan vardır. Sınava 15 gün kaldı diyen arkadaşlar vardır. Bir de sınava daha 15 gün var diyen arkadaşlar vardır. Sizler bardağın her zaman dolu tarafını görmeye çalışın ve kalan sürede elinizden geldiğince her şeyi yapmaya çalışın. Çünkü 6 Haziran'dan sonraki gün hiçbir şey umurumuzda olmayacak. Sizler elinizden gelenin en iyisini yaparsanız her şey çok güzel olur. Sınav son düzlükte kazanılır. Ben bu kalan 15 gün boyunca her gün sizlerle buluşturacağım bir yeni videoyla daha sınavla ilgili bilgileri, son taktikleri veriyor olacağım.
Desteğiniz benim için önemli. Çünkü biz sizlere destek vermek için her an burada olacağız. Görüşmek üzere.